Oktay Bey idaresindeki araçtan kaldırımda yürüyen Özcan E'ye tabancayla yedi sekiz el ateş açıldı. Saldırıda Özcan E ile o sırada durakta çocuğuyla otobüs bekleyen Safinaz A bacaklarını isabet eden mermilerle yaralandı. Hayati tehlikeleri bulunmayan yaraların tedavisi sürerken olay yerinden kaçan şüpheli Oktay B polis ekipleri tarafından yakalanarak gözaltına alındı. Yapılan incelemede şüpheli Oktay B ile yaralanan Özcan E'nin daha önce Sabiha Gökçen Havalimanı'na birlikte servis taşımacılığı yaptıkları, işlerinin bozulması ve iflas etmeleri üzerine aralarında anlaşmazlık çıktığı belirlendi. Oktay Bey'in iflasının sorumlusu olarak gördüğü Özcan E ile olaydan bir gün önce tanıştığı, olay günü de yolda görünce ateş açtığı öğrenildi. Durakta çocuğuyla otobüs beklerken yaralanan Safinaz A'nın ise olayla herhangi bir ilgisinin olmadığı belirtildi. Emniyetteki işlemlerin ardından adliyeye sevk edilen zanlı çıkarıldığı mahkemece tutuklandı.